Merhaba arkadaşlar, bu güzel çekiliş zamanı geldi arkadaşlar. Çekilişi kim kazandığını açıklayacağım. Kazanan arkadaşımız diye 50 TL'lik Google Play kodu ya da 40 TL'lik Robux, yani 400 Robux kazanacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada yorumlarımız var. Yorum atan kişiler: Onur Gaming, Fırtına Komandosu, Gacha, FX Kral, Melek, sonracım Random Oyun YT, Miran ve Mahmut Avcı var arkadaşlar. İsimleri burada. Miran, Mahmut Avcı, Melek, FX Kral, Onur Gaming, Random Oyun YT, Gacha, Fırtına Komandosu. Bunları katlıyoruz hemen. Çekiliş yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar 11 abone olmuşuz ve 8 like gelmiş videoya. Kaybedenler üzülmesin arkadaşlar. Bir ay sonra bir daha yapacağız. Çok abonemiz olursa, fazla bir aya kadar çok abone gelirse sonraki bir ay sonra yapmayacağız. Ondan sonra birkaç hafta sonra yapacağız arkadaşlar. Şöyle karıştıralım. Evet arkadaşlar, birkaç hafta sonra yapacağız öyle olursa. Şimdi arkadaşlar açma zamanı geldi. İlk kaybeden isim FX Kral oldu. İkinci kaybeden isim Random Oyun YT oldu. Üçüncü kaybeden isim Mahmut Avcı oldu. Çok yakından şey yapıyor. Dördüncü kaybeden isim Onur Gaming oldu. Bakalım kim kazanacak. Beşinci kaybeden isim Gacha oldu. Gelsin hadi. Diğer isim kimmiş bu? Miran oldu. Ve son kaybeden isim ise Melek oldu. Kazanan ismimiz arkadaşlar. Kazanan ismimiz Fırtına Komandosu oldu. Arkadaşımızın yorumuna da bakalım. Fırtına Komandosu. Evet arkadaşlar, Fırtına Komandosu bu. Evet. Fırtına Komandosu da bu arkadaşlar. Ona soracağım 50 TL'lik Google Play kodu mu yoksa Robux mu istiyor diye. Abone olup like atmayı unutmayın. Kaybedenler üzülmesin. Bir de olacak çekiliş arkadaşlar. Diğer çekilişe de katılmayı unutmayın. Başka videolarıma da like atın. Başkalarına söyleyin, abone olsunlar arkadaşlar. Devamı gelmesi için bayağı abone atın. Bayağı like atın. Hatta bir ay demeyelim biz. 20 abone, 15 abone olduğumuz anda direkt bir çekiliş daha yapacağız. Yarın olsa yarın yeni çekilişimiz başlayacak arkadaşlar. Bugün olsa bugün. 15 abone oldu mu? Hatta 17 olsun arkadaşlar. 15 de çok az. 17 abone olduk mu direkt çekilişimizi yapacağız arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.